Ve günün sıcak başlıklarını aktararak başladığımız haber hattı sosyal medya gündemiyle devam ediyor. Bugün de her zaman olduğu gibi Göksun Ünlü bizlerle birlikte. Göksun, senin gündeminde neler var, neler derledin bizim için?
Merhabalar Aslı öncelikle. Bugün dünkü oylamanın etkileri sürüyor hala sosyal medyada. Dört eski bakanla ilgili oylamanın etkileri, onlara bakacağız.
Mutlaka, evet. Hı hı.
Davos e, şüphesiz dünyanın gündeminde, Türkiye'nin de gündeminde. E, Bir spordan bir haber var. Erkan Zengin olayı, o sonuçlandı dün, ona bakacağız.
Hı hı.
E, Yine Facebook'tan, sosyal medya devinden bir haber var. E, Ve yine dün bahsettiğimiz bir e, mucit vardı. Bugün de yine bir mucit haberi var.
Evet, evet.
Küçük bir dahi haberi var, ona bakacağız.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Sağ ol.
yirmi bir Ocak Çarşamba gününün sosyal medya gündemiyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Türkiye'nin gündeminde, daha doğrusu sosyal medya gündeminde e, Meclis Genel Kurulu'nda yapılan oylama var. E, Meclis Genel Kurulu'nda dört eski bakanla ilgili Yüce Divan'a gönderilip gönderilmemesiyle ilgili karar görüşüldü. dört eski bakanın e, bakanla ilgili e, önergeler reddedildi. Bu sosyal medyanın da gündeminde şüphesiz hala etkileri sürüyor sosyal medyada bu haberin. kırk bine yakın paylaşım yapılmış bu konuyla, bu oylamayla ilgili sosyal medyada. Hemen e, dünyadan bir habere dönelim. Dünyanın gündeminde Davos var. E, Dünya Ekonomik Forumu İsviçre'nin e, Davos kasabasında gerçekleştiriliyor. Ahmet Davutoğlu, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da aralarında bulunduğu kırka yakın dünya lideri Davos'ta buluşuyor. E, bu buluşmada iş dünyasının önde gelen isimleri de var. Onlar da katılacak Davos, Davos'taki zirveye. E, Türkiye altı yıl aradan sonra bu foruma katılıyor. En son iki bin dokuzda e, Başbakan Erdoğan vardı o zaman. Başbakan Erdoğan katılmıştı Davos'taki zirveye. E, Davos'ta sosyal medyanın gündemindeydi. E, Davos'ta, Davos'taki e, forumla ilgili yaklaşık altmış bin paylaşım yapılmış sosyal medyada da. E, bu da sosyal medyanın önemli gündem maddelerinden bir tanesiydi. Hemen spor gündemine dönelim. Spordan bir haber var. Erkan Zengin en çok konuşulan isimlerinden birisiydi son günlerin. E, Eskişehirspor'un futbolcusu Erkan Zengin, İsveçli futbolcusu. E, Fenerbahçe ve Trabzonspor arasında büyük rekabete sahne olmuştu Erkan Zengin olayı. Bu rekabette gülen taraf Trabzonspor oldu ve Erkan Zengin'e imza attırdı dün. Erkan Zengin Trabzonspor'la anlaşma yaptı dün akşam. E, Sosyal medyada çok konuşuldu. Sosyal medyada birkaç gündür konuşuluyordu ama dün de iyice etkisini artırdı bu paylaşımlar. Erkan Zengin'in daha önceden sosyal medyada yaptığı açıklamalar vardı. Trabzon'a gitmek istemiyorum şeklinde açıklamaları vardı. Bu Trabzonspor taraftarlarının bir kısmını sevindirirken bu transfer haberi bir kısmı tarafından da tepki gördü ve e, tepkili paylaşımlar yaptılar. Erkan Zengin'in bu fotoğrafta çok mutsuz olduğunu ileri sürdü bazı taraftarlar. Ee, bazıları da e, bu transferin yapılmasını e, mutlulukla karşıladı. Erkan Zengin'le ilgili de yirmi bin paylaşım yapılmış sosyal medyada. Hemen e, dünya devi, dünyada sosyal medya devine dönelim, Facebook'a dönelim. Facebook o rafa kaldırdığı diye düşünülen uygulaması Messenger için yeni bir yenilik planı. Bu yenilik şöyle: söylenen şeyi yazıya çeviren bir e, çalışma üzerinde e, Çalışmayla ilgili bir haber diyelim buna hemen. E, WhatsApp'ı almıştı en son, WhatsApp e, uygulamasını satın almıştı Facebook. Bundan dolayı Messenger rafa kaldırdığı söyleniyordu. Ancak David Marcus'un yaptığı açıklamalar sonrasında bu haberin yalan olduğu ortaya çıktı. E, bu uygulamanın e, Messenger'da söylenen şeyi yazıya döktüğü, yazıya çevirdiği e, açıklandı. Ve bu uygulamanın özellikle Asya ülkeleri arasında çok rağbet göreceği, Asyalıların kendi dillerine çok uygun olacağı söylendi. E, bu tabii kullanıcıları sevindirdi ancak bu uygulamayla ilgili iki bin on beş yılının içerisinde bir e, yenilik duyurulacaklarını açıkladılar. Facebook'la ilgili bu gelişmeleri biz de takip edeceğiz tabii, bekliyoruz. Hemen dünyadan bir haber daha verelim. Dün bir e, icatla ilgili bir şey e, aktarmıştık izleyicilerimize. Bugün yine Amerika'dan on üç yaşında bir çocukla ilgili bir haber geldi. E, Şaban Banerjee on üç yaşında bir genç ve görme engelliler için e, ucuza kabartmalı metin basan bir makine icat etmiş. E, sadece iki bin dolara icat ettiğini söylüyor bu makineyi. Şimdiki hedefinin bu makinenin maliyetini üç yüz elli dolara düşürmek olduğunu söylüyor. Bu makine çok rağbet görmüş ve çok ilgi çekmiş. Öyle ki e, dünya devi, dünya teknoloji devi Intel tarafından da belli bir yatırım yapılmış bu gencin şirketine ve şirketinin bir kısmı satın alınmış Intel tarafından. E, on üç yaşındaki genç dünya tarafından çok konuşuluyor. Tabii toplum yararına bir icat yaptığı için çok konuşuluyor. Ee, annesi C E O hizmetini yürütüyor. Yaşı çok küçük olduğu için. Annesi de on üç yaşındaki bir çocuğun bunu düşünmesini istemezdim. Çok daha yetkili insanların bunu düşünmesini isterdim. Ancak benim oğlum böyle bir şey geliştirdi şeklinde bir açıklama yapmış. Mucit çocukla ilgili de yaklaşık beş bine yakın paylaşım yapılmış. Sosyal medyada çokça dolaşıyor bugün. Biz de böyle icatların ve gelişmelerin, özellikle toplum yararına olan gelişmelerin artmasını umuyoruz ve sosyal medya gündemini sonlandırıyoruz. Söz şimdi yeniden haber hattında Aslı Noyan'da.
Göksun, teşekkür ediyoruz. Aslında belki de hem bu e, gün aktardığımız mucit çocuğun öyküsünü hem de dünkü e, olağanüstü buluşun öyküsünü e, izleyicilerimizi bilgilendirmek açısından bize takipçisi olsak belki faydalı olacaktır, öyle düşünüyorum.
Evet, burada önemli olan bir konu var.
Sen ne dersin?
Tabii ki e, teknolojik yatırımlar belli bir maliyet içeriyor ve büyük şirketler bunları satın alması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir maliyet konusu devreye giriyor. Ancak toplum yararına, engeller yararına böyle bir şey yapılması gerçekten insanları çok mutlu eden olay.
Evet, evet. Özellikle dünkü buluşun ısrarla bu şekilde hizmete sunulacağının söylenmesi de çok dikkat çekiciydi.
Evet.
Göksun, teşekkür ediyoruz. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.